Herkese merhabalar. Bugün Yiğit Ali ile beraber sizlere dikey sıçrama testimizi gerçekleştireceğiz. Dikey sıçrama testimiz için gerekli olan mezro. Biz yüz santime bu şekilde sabitledik ve yapıştırdık. Şimdi Yiğit Ali e, mezronun yanında yan e, duracak ve en uzak noktaya dokunacak. Tespit ediyoruz yetmiş dört santim. Teşekkürler Yiğit Ali. Şimdi tebeşire parmağını batırıyor ve yine aynı sıçrama pozisyonunu alıyor. Bekle Yiğit Ali. En uzak noktaya dokun. Sıçramaya dokun. Teşekkürler. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi doksan bir santim, yetmiş dört santime dokunmuştu. on yedi santim Yiğit Ali, Yiğit Ali Dengi'nin dikey sıçrama test sonucu. Teşekkür ediyoruz. Herkese merhabalar. otuz uzan testini Yiğit Ali bizlere uygulayacak. Gerekli materyaller otuz santim uzunluğunda bir kutu. Ee, otuz santimlik yine cetvel. Cetvelimizi yirmi üç santimden bantlıyoruz. Evet, sporcumuzun tek ayağı kendine çekili. Elleri evet üst üste geldi. Diğer ayağı sabit. Evet, uzanmasını istiyoruz şimdi Yiğit Ali'den. Evet, tamam Yiğit Ali, bırak. Tekrar bir daha istiyoruz. Gözlem yapıyoruz. Şu an ikinci daha yaptı. Bekle, yirmi iki santim. Teşekkürler, bırak. Şimdi diğer ayağını yapar mısın Yiğit Ali bize bunun aynısını? Evet, yine aynısını yap. Pozisyonunu al. Elleri üst üste koy. Evet, tekrar gözlem yapıyoruz. Evet, tekrar yapar mısın? Evet, tamamdır, teşekkürler. Evet, sonuncusu daha güzel oldu. yirmi dört santim yaptın. Teşekkürler. Herkese merhabalar. Yiğit Ali bizlere flamingo denge testini uygulayacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Yiğit Ali tekrar kaldırabilirsin, tutabilirsin. Evet, hazır. Başla. Bakalım altmış saniye içinde kaç kez e, dengesini kaybedecek. Umarım hiç kaybetmez. İyi gidiyorsun. Dengeni bozma. Tabii şu anda saniye ilerliyor ve biz kirişle yapmak istedik ama kiriş Yiğit Ali'yi çok zorladı. E, küçük yaş grubu olduğu için dokuz yaş. Onun için kirişsiz yapmak istiyoruz. Ve şu an otuz saniye hata yok. Bravo Yiğit Ali, devam et. Son on beş saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak. Evet, tebrik ediyorum. Herkese merhabalar. Yiğit Ali ile otuz metre sürat testini uygulayacağız. otuz metremizi ölçüyoruz. Ve otuz metremiz buraya denk geldi. Evet, Yiğit Ali hazır. Evet, düdükle beraber Yiğit Ali.